Selamlar herkese. Uzun süredir e, kaset açma, C D ve plak açma videoları yayınlamıyordum. E, bu Dog Eat Dog albümüyle beraber tekrardan size ara sıra böyle videolar yüklemeyi istiyorum. Dog Eat Dog Play Games albümünün kasetini beraber açacağız ve inceleyeceğiz. Bayağı da zor açılan bir paketmiş. Evet. Kasetimize şöyle bir bakalım. Dog Eat Dog dinlemeyen arkadaşlar varsa aranızda, daha önce duymamış, dinlememiş, denk gelmemiş kişiler varsa tavsiye ederim. Yani tür olarak e, zamanının rapcore denilen e, türüyle e, çıkış yapmış bir grup. Bu albümde de Wu-Tang Clan grubundan R Z A ile beraber e, bir featuring parçaları var. Bu parçada birinci taraftaki beşinci track Step Right In parçası. Bayağı gaz bir parçadır. Dediğim gibi dinlemeyenleriniz varsa, bulabiliyorsa böyle kaset ve C D olarak edinebilirler. Koleksiyonunuza siz de katabilirsiniz. Tavsiye ederim. Evet, arka kısmında bu şekilde e, track sözleri, klasik doksanlarda albümlerin, e, tracklerin sözleri mutlaka bir şekilde böyle kartonetlerde basılırdı ve buradan e, zevkle takip ederdik. Diğer tarafındaysa grup elemanlarının bu şekilde spor kartları şeklinde fotoğrafları kullanılmış.
Evet. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.